Selamlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bulunan birbirinden farklı korkunç seedlere göz atacağız ve gerçek olup olmadıklarına bakacağız. Bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutma. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, ilk seedimiz ekranda da gördüğünüz gibi sıfır bir sıfır sıfır on on bir sıfır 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 on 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 bir sıfır bir. Yani bu seed'i girdiğiniz arkadaşlar, Reddit'te gördüğüme göre çok böyle Steve'e benzer ama bozulmuş böyle glitchli bir karakter çıkıyormuş. Bakalım bizim de karşımıza çıkacak mı? Hemen oluştura basıyorum ve sizin gözünüzün önünde de giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir e, katakulli kurgu yok gördüğünüz gibi. Direkt başlattım. Bakalım nerede doğacağız? Vallahi şu an O, o ne lan öyle? Oyunun koşusunu <laughs> gördünüz mü? Şu an her şey bana birazcık garip geliyor. Çünkü aa, köy buldum. Tamam, bir köye doğru gidelim bakalım. Köyde bir şeyler var mı acaba? Merak ediyorum şu an. Şu anda garip bir şey halen daha rastlamadım. Sadece videonun başında, yani seed'e girdiğim gibi koyunun koşuşunu gördünüz. O koyunun koşuşu birazcık garipti bana göre. E, bir korkunç olan o vardı. Şimdi şuradan bir spawn point'imizi alalım. Etrafa bakalım, bir değişik olan bir şey var mı? Valla yok gibi duruyor arkadaşlar. Umarım o glitchli karakteri görmeyiz bir yerlerde. Onu umuyorum sadece. Şöyle etrafa birazcık bakınalım. Tamam, köyü fazla gezmeye gerek yok. Köyde bir şeyler yoktur zaten. O yüzden ilerliyorum şöyle şu karşı adaya doğru geçeceğim. Hop, tamamdır, şöyle karşıya doğru geçtim. Bakalım bu adamızda gariplikler var mı? Şurada bir Yunus var. Bu da o kadar garip değil yani bana göre. Şöyle bir gezelim bakalım. Şöyle etrafımızda bir şeyler var mı? Böyle bir tane mağaramız var. Oo, bayağı da büyük bir mağara bu arada. Böyle sonsuzluğa doğru gidiyor gibi duruyor. Böyle bir gidelim. Her yerde koyun var bu arada. Belki koyunlarla alakalı bir şeyler vardır diyeceğim de olacağını da sanmıyorum bu arada. Böyle bir gidelim bakalım. Vallahi hiçbir gariplik yok şu an arkadaşlar. Böyle bir gidelim yukarıdan. A, lan o ne lan? A, oha, magma. Oğlum bu ne? Bir dakika bak. Lan bu ağacın da yaprakları yok. Arkadaşlar bunları ben koymadım. Zaten karşıdan geldim. Şurada bir haç işareti gibi bir şey var. Magma bloklarından yapılmış şey var mı? Arkasında kömür var. Bir dakika, bu ağacın da yaprakları yok. Niye bu kadar garip bu ağaç? Bunları kırmak istiyorum bir saniye. Belki bunların arkasında bir şey vardır. Bir dakika abi, bu sit, bu sitte cidden bir şeyler oluyor. Çok garip. Allah dur. Kır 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 kır. Bakalım bunların arkasında bir yazı mazı bir şey var mı acaba? Gördüğünüz çünkü Reddit'teki kullanıcıda da böyle bir şeyler gördüğünü söylüyordu. Böyle yapraksız ağaçlar, böyle haç işareti falan. Ben de gördüm. Şu an inandım yani. Bilmiyorum. Şu an çok garip şeyler yaşanıyor. Böyle ilerlemeye devam edeceğim. Belki bu taraflarda böyle anomaliler görebiliriz. Yani garip garip şeyler. Böyle ilerlemeye devam ediyorum. Bir orman yangını var. Bir dakika. Bu orman yangını da mı o sıfır sıfır bir ile oyuncu oluşturuyor yoksa? Bir saniye. Aa bunların... Aa bak, bu ağacın da yaprakları yok. Bir saniye. Her şey yanıyor şu an. Dur abi, dur dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Şu anda daha garipliğe rastlamadım bu arada. Böyle dümdüz bir ilerleyelim. Bakalım şurada uçan bir üç tane toprak var. Yani bu da o kadar bana ilginç gelmedi gördüğünüz gibi. Şurada uçan bir topraklar var. dört tane beş tane. Çok da garip gelmedi bana şu anlık. Bence bu seed'de yani daha da bir şey yoktur arkadaşlar. Göreceğimizi gördük. Doğduktan sonra ilerledim ve gördüğümü de siz de gördünüz. Yani çok garip şeyler gözüküyor bu arada. Şöyle bir aşağıya inelim ölmeden. Ben birazcık yemek kasayım ya.
Tamamdır, birazcık koyunu öldürdüm arkadaşlar burada. Ellerimle döve döve. Şimdi şu etlerimizi yiyelim bakalım. Daha e, garip bir şey var mı? Yani şu anlık garip bir şey ben daha göremiyorum. Böyle gidiyorum ama yani şurada domuzlar var. Domuzlar da benim çok dikkatimi çekmedi yani açıkçası. Böyle bir döveyim ben bunu. Sizin de yemeğinizi alayım. Gel bakalım. Tamam, bunların da yemeğini aldım. Vallahi şu an bana garip gelen bir şey yok. Etrafa bakıyorum. Ee, şurada kurt var. Yani böyle bakıyorum. Şuradan bir domuz bana bakıyor. Böyle vallahi gariplik yok arkadaşlar. O zaman sıradaki seed'imize geçiyoruz. Bu seed'de e, fazla bir şey yoktu bu arada. Fazla da ben yani korkamadım. Sadece bir haç işareti ve yaprağı olmayan bir şey vardı, ağaç vardı. O zaman diğer seed'imize altı yüz altmış altı seed'ine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki seed'imiz altı yüz altmış altı, bildiğiniz yani böyle basit bir e, korkutucu bir seed gördüğünüz gibi. Bakalım gerçek olacak mı? Reddit'te okuduğuma göre iki tane arkadaş oyuna girmişler. E, hiçbir şey yokmuş böyle garip olan. Böyle bayağı bir gün geçirmişler. Evlerini yapmışlar falan filan. Sonra Stronghold'a giderken böyle oyunun sonlarına doğru Stronghold'a giderken böyle başlarına bir garip şeyler gelmiş. Böyle köyler yarım yamalakmış. Redstone'lar varmış. Redstone meşaleleri falan varmış. Şimdi onu deneyeceğiz. Hemen dünyamı oluşturdum bakalım. Böyle birkaç gün geçireceğim. Evimi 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 yapayım. Sonra belki oyunu bitirmeye çalışabilirim. Belki oyunu bitirmeye çalışmadan direkt olarak e, şeyi bulabilirim. Bu gizemli olan köyü bulabilirim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Şöyle şuradan yukarı çıkalım. Bakalım bu seed'de de garip olan bir şey e, yok şu anlık. Gördüğünüz gibi orada koyunlarımız falan filan var. Bakalım buradaki garip köyü bulabilecek miyiz? Şöyle bir atlarsam. <clears throat> Hayır, ölüyordum lan. Tamam, şöyle ilerleyelim bakalım. Köyü de bulursak belki o e, terk edilmiş köyü bulabiliriz. Yani garip köyü bulabiliriz. Onu bulursak bu arada çok süper olur. Gerçek olup olmadığına seed'in kanaat getirebiliriz. Bir de benim bildiğim gibi, yani eskiden bildiğime göre bu altı yüz altmış altı seed'inde bir saniye, uçan kum mu var? Ben mi öyle görüyorum? Şu an uçan kum var abi. Bu kum nasıl düşmüyor peki? Bir dakika. Kuma bakmak istiyorum. Bir dakika. Uçan bir kum var abi seed'de şu an. Şuraya bir çıkmam lazım. Şöyle hızlı bir şekilde. Çünkü uçan bir kum var. Görüyor musunuz şu an? Uçan kum. Aa, düştüler. Çok garip. Şu an uçan kumun üstünde durdum. Yani çok garip arkadaşlar. Her şey olabilir. Çünkü bu seedler çok garip. Yani bildiğiniz gibi eskiden beri olan seedler. Ben de bunları bugün deniyorum bakalım. Umarım başımıza böyle korkunç şeyler gelir ki güzel güzel videomuz olur <laughs> arkadaşlar. Şu anlık garip bir şey yok. Ben böyle birazcık gezeyim, köyü aramaya devam edeyim. Şöyle şuradan dümdüz yardıralım bakalım. Köy bulabilecek miyim? Evet, şimdi birazcık yemeklerimi topladım ettim arkadaşlar. Şuradaki köy mü? Evet, köy. Oo, ne kadar güzel bir köy. Direkt böyle ormanın içine köy yapmışlar. Bakalım bu köyde bir gariplik var mı yok mu? Çünkü bildiğim tüm köylerde gariplik olması lazım. Yani bu köyde gariplik yoksa bu seedimiz yalan arkadaşlar. Bir bakalım şöyle. Mesela redstone meşaleleri diyordu. Ee, buradaki tüm meşaleler normale benziyor. Şöyle bir bakalım. Burada normal bir meşalemiz var. Buradakiler normal meşale. Burada da normal meşalelerimiz var. Yani şu anlık e, bu seedimiz normal gibi duruyor. Şöyle bir gidelim bak.
Aa, redstone. Bir saniye. Dur dur dur. Redstone meşalesi var. Kızıltaş meşalesi. Tamam o zaman bu seedimiz gerçek arkadaşlar. Şu an bak garip şeyler olmaya başladı köyümüzde. Görüyorsunuz şu an bir kızıltaş meşalesi buldum. Bir çekil bakalım demir golem. Kızıltaş meşalesi var gördüğünüz gibi. Yani burada değil şuradaydı. Normalde bunun yerinde normal meşale olması lazım. Kızıltaş meşalesi buldum. Belki daha farklı garip şeyler de vardır bu köyde. Bakalım daha farklı garip bir şeyler. Ee, şöyle bakalım. Buradaki meşaleler normal. Yarım yamalak bir ev yok. Şöyle şunları da toplayayım. Bakalım yarım yamalak bir şeyler yok. Tamam. Demek ki bu köyde bir gariplikler var. O zaman benim, benim başka bir köy bulmam lazım ki teyit etmem lazım. Bakalım gerçek mi değil mi? Tamam, çok da uzaklaşmadan şu eski köyümüzden burada bir tane daha köy buldum. Gördüğünüz gibi burada ee, bakalım İlginç bir şey var mı? Yani olağan dışı bir şey var mı? Böyle bir baktığımda e, redstone meşalesi arıyorum şu an. Redstone meşalesi var mı? E, redstone meşalesi yok gibi duruyor. Burada bir tane tavşan ölmüş. E, vallahi redstone meşalesi yok gibi duruyor. Yani normalde bu seed'de tüm köylerin e, şey olması lazım. Yani cursed olması lazım. Ama burada hiçbir şey yok bu köyde. Gördüğüm kadarıyla. Burada da aa tapınak var. Bir dakika, belki tapınakta bir şey vardır. Böyle bir gidelim tapınağa doğru. Tamamdır. Şimdi geldim arkadaşlar şeyin oraya doğru, tapınağın oraya doğru. Ama bu tapınak birazcık garip, yani kumların altında kalmış gibi duruyor. Şöyle bir gidelim. Bakalım girişim buradan mı? Aynen, bir saniye, oradakiler. Kızıltaş meşalesi mi? Oğlum bu nasıl bir seed? Her yerde kızıltaş var. Oha baksanıza her yer kızıltaş meşalesi dolu. Oğlum bu ne? Ben girmem ki buraya. Bir dakika. Burayı yavaşça bir... Bir dakika lan o... Abi burada da demir basınç plakası var. Bir dakika. Şuraya inmem lazım hızlı bir şekilde. Şöyle inersem hızlı bir şekilde. T N T'yi de patlatmamak lazım. Tamamdır, şöyle geldim. Bir dakika basmayayım abi şunu. Şunu bir kır. Bakalım T N T. Lan bu ne? T N T yerine de kızıltaş şeyi var. Bloğu var. Abi bu seed'de ne kadar garip şeyler dönüyor ve bu adamın yani Kızıltaş'ta alıp veremediği ne? Buradaki entity kim acaba? Yani al şey mi? Anlamadım. Entity üç yüz üç mü? Kim acaba buradaki? Bir dakika san... Lan bu ne? Oyuncu kafası var. Steve'in kafası var. Bir dakika, hepsinde mi? Vallahi hepsinde de var. Abi oyuncu kafası var. Bir dakika giydim. İnşallah bana saldırmaz etmez ya. Bir dakika şunları da alalım. Buradan çıkarken kullanırız. Abi çok garip şeyler oluyor şu an. Anlamadım yani tüm köyler, hatta şey bile yani görüyorsunuz buradaki tapınak bile yani lanetli gibi duruyor. Ben anlamadım. Ben korkuyorum şu an, çıkmam lazım benim buradan acilen. Acilen çıkmam lazım. Köye doğru gideceğim abi. Köye doğru. Nerede köy? Zaten akşam olmaya da başladı. Benim köye doğru gitmem lazım. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde köye doğru gidiyorum. Yani şurada gördüğünüz gibi üç tane de kafam var. Ya bu kafalar niye orada, neden yani bilmiyorum ki. Benim gidip hemen hızlı bir şekilde uyum. O kim lan? Lan nereye gitti? O kim ya? Lan ne oluyor? Bu şey çok korkunç bak. Oğlum burada birisi vardı biraz önce. Bir dakika. Nereye gitti? Buradan bir girmem lazım hızlı bir şekilde. Şurada birisi vardı. Buradan beni izliyordu. Tam da böyle tapınağa bakıyor bir şekilde. Oğlum ne oluyor bu seed'de ya? Ben çok korkuyorum. Çıkıyorum arkadaşlar ben bu seed'den. Bu seed'e dayanamam ben.
Evet, sıradaki ve son seed'imizle karşınızdayım arkadaşlar. Bu seed'imiz Error üç yüz üçmüş. Ee, burada da oyuncular böyle kırık dökük e, köyler gördüklerini, hatta burada Entity üç yüz üçü bile gördüklerini söylüyorlar. Böyle Steve'in kafası falan varmış yerde falan fistan. Bilmiyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde böyle game mode'a girelim. İlk gördüğümüz köye doğru bir bakalım. Etrafta neler var onlara da bakmak istiyorum. Böyle korkunç bir şeyler var mı acaba diyecektim. Orada bir şey mi gördüm lan ben? Şu an çok paranoya bağladım yani. Paranoyaklık başladı bende. Böyle her yere bakıyorum. Şöyle bir dümdüz yerimiz var. Bir gidelim buradan bakalım. Böyle ya, e, kırık dökük bir köy bulabilecek miyiz acaba? Onu merak ediyorum ben şu an. Aa, şurada bal kabakları var. Bunları takip edersek bence köy bulabiliriz. Şöyle bakıyorum da halen daha bir köy yok. Şu an böyle bir gariplik de göremedim. Çünkü burada millet diyor ki Entity üç yüz üç var diyor. Böyle tüm köyler yıkık dökük harabe. Hatta Entity üç yüz üçü gören bile varmış kendi gözüyle. Hatta kaybolmuş, Steve'in kafası düşmüş yere falan. Çok garip şeyler dönüyor arkadaşlar oyunda. Şimdi şöyle gidiyorum ama bir tane bile köy bulamadım ya. Gezmeye devam ediyorum ama bir tane bile köy bulamadım şu ana kadar. Yani şu an buzul biyomunun içine geldim. Baya bir biyom gezdim. Şurada hatta bir tane batık gemi bile var. Aa, köy. Bir dakika, bu köyde bir gariplikler var mı? Köyde bir gariplik vallahi yok gibi duruyor. Bu ev normal. Bu evde bir şey yok. Bir dakika, şuradaki evler. Lan aa, lan bu eve ne olmuş? Her yeri kırılmış. Aa. Bir dakika, köydeki evlerin bazıları kırık. Bir dakika, görüyor musunuz şu an her yeri böyle parçalamış birisi sanki. Kırmış kendi elleriyle. Burada bir tane bot var, hatta bunu da giyelim gelmişken. Belki korur bizi. Böyle görüyorsunuz her yer kırık dökük harabe içinde. Bir dakika, ladin kapı geldi, al bunu. Bir dakika, burada kırılmayan evlerden biri var mesela. Buna gir. Burada chest'imiz var mesela. O bu ne lan? Altın blokları, kızıl taşlar, çakmak taşı ve dört tane de kızıltaş meşalesi. Acaba benden yapmamı istediği bir şey mi var? Bir saniye. dört tane altın bloğu diyor. Böyle o zaman şuraya yapalım. dört altın bloğu, dört tane meşale. E abi kızıl taşı şey koyuyoruz buraya, redstone. Tamam, şöyle koysam mesela. Bir dakika. Şöyle koydum diyelim. E nereye yakacağım? Şöyle yaksam. Bir saniye. Şöyle şurayı bir ayarlamam lazım. Etrafında tam E şey mi olması lazım? Bir şey olmadı. Bir dakika, acaba bir şey mi olacak abi? Çok şu an ritüel yaptım ve hiçbir şey de yok etrafımda. Bir dakika, şu an hiçbir şey yok etrafımda. Şöyle bir bakalım, şöyle ağaçların arkasına falan. Yani benim bildiğim bu ritüeli yaptığımızda ya Herobrine geliyor ya da Entity üç yüz üç geliyor ama şu an ben hiçbir şey göremedim etrafta. Şöyle bakıyorum da yani cidden bir şey yok. Acaba evlerin içinde falan mı Entity? Böyle bir kır bakayım. Yok. Buradaki sandık da boş. Hiçbir şey yok ki. Bir dakika, o ne? Entity. Abi ben çıkıyorum. Yok, ben vallahi dayanamam. Bir dakika, Entity. Ben Entity'ye dayanamam. Çok korkuyorum Entity'den. Vallahi çok korkuyorum. Hayır ya.